bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, Yolcu yok, ses yok Bütün hilkat kesilmiş ilan Bu istirakı tek bir nefha olsun Etmiyor ihlal Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım Dönüp maziye tırmandım Ne hicranlar neler andım Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yad Zalamın sinesinden fışkıran memdud bir feryat O müstarak, o durgun vecdinaya öyle coşturdu Ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevca mevç demlerdi Ağaçlar taşlar ürpermişti Güya sure mahşerdi Eşin var, aşiyanın var, Baharın var ki beklerdin kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin O zümrüt tahta kondun bir semavi saltanat kurdun Cihanın yurdu hep çiğnense çiğnenmez senin yurdun Bugün bir yemyeşil vadi yarı bir kıpkızıl gülşen gezersin hanumanın şen için şen kainatın şen Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın Ufuklar, buğdi mutlaklar bütün mahkûmi pervazın Değil bir kayda, sığmazsın kanatlandın mı ebada Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır Niçin, niçin bir damlacık göğsünde bir umman huruşandır Hayır, Matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazanalar baharımda. Bugün, bugün bir hanımansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız kansız evladı Seraba garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu Salahaddini Eyyubilerin Fatihlerin yurdu Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki, en şevketli bir mazi serab olsun. O kudretler, o satvetler harab olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden yıldırım hanın Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri orhanın Ne haybettir ki vahdet yahudinin devrilip taş taş Sülünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın, sonra İslam'ın haremi yahında namahrem. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem, senin hakkın değil matem.